Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F T S on beş Süper Lig yaması nasıl indirebileceğinizi gösteriyorum. F T S on beş Sport Süper Lig Lig artı Süper Lig artı P, P T T birinci Lig Yama A P K yazın. Linkini bulabilirsem yorumlara koyarım. Ama yok, bulamam belki de. Arkadaşlar bunlar da linkler olabilir. O yüzden ben e, şunları da kopyalayacağım arkadaşlar. Yorumlara yapıştırayım. Yapıştırırım. Bir saniye. Şunda bir de alt kısmı ha, yok, sadece şuraya geçerli sanırım. Aynen, aynen, aynen. Bunu kopyaladım. Neyse, bu inince geliyorum arkadaşlar. Zaten inince geliyorum. Arkadaşlar indi dosyamız. Ay, sonra zarç, sonra zarçı sizde varsa, bir dakika. Zarçı sizde varsa dosyaya girin. Bir saniye. Neyse. Sonra bu dosyayı ye, aynen bak bu dosyaya girin arkadaşlar. Bunu yükleyin. Bu yüklenince ben geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonra O B B'ye girin. Bunu yapıştırın arkadaşlar. Şimdi tarih dedim. Burada bir soru hangisiydi o? Heh. Bunu şey yapacağız. Burada buna gireceğiz. Datayı alacağız. Datayı aldık. Ay. Nerelere girdim ben? Dataya giriyoruz. Datayı kopyalayacağız. Data girecek. Dat Sonra Android'den dataya gireceğiz. Dataya bastım. Dataya girin işte. Kafam karıştı. Neyse. Datayı sonra yüklenince gelin. Çıkalım. Oyuna girelim.
Para hileli yalnız oyun. Storm'da da var. Burada da Süper Lig'de. Eğer ki bu videoya beş dört pardon üç like gelirse burada bir kariyer yapabilirim. Belki. Yani size söyleyeyim ben. Ama kameraya neden bakacak ya, niye kam ben yan tarafa bakmış? Çalışıyorum neyse. Yani Fenerbahçe'nin şeyleri herhalde iki bin on beş versiyonu. Volkan Demirel falan. Yani oyuncu kariyeri yapmamı istiyorsanız üç like, kaleci kariyeri yapmamı istiyorsanız da e, dört like gelsin. Yani bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka bir videoyla bay bay.